Yuh, kimse bana yardım etmeyecek mi galiba? Bütün herkes benimle dalga geçiyor. Ah, merhaba abi. Ne yapıyorsun lan sen? Pislik. Abi benim suçum yok. Lan oğlum yürü git lan buradan. Hadi hadi yürü yürü. Yürü git buradan. Of ya. Ne yapacağız ya? Bütün herkes benimle dalga geçiyor. Gel lan buraya, seni döveceğim. Ana kaç oğlum, kaç kaç. Ulan şimdi işini bitireceğim bitireceğim. Ananın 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 kaç kaç oğlum kaç kaç. Oğlum geliyor geliyor. Dur dur. Bir ne yapacaksın abla bana ya? Ne yapacaksın abla? Al, al sana para vereyim bari. Al al, gözün para görsün. Abla teşekkür ederim ama paraları alamıyorum ki. Bak gördün mü bu paraları? Bu paraları sen sahip olamazsın. Hoppa abla ya. Of ya. Arkadaşlar ya. Bir poliste çalışmam lazım. Ama ben bu halimle çalışamam. Ne yapmam lazım ya? Şöyle gidelim bari. Ee, polis merkezi. Şuradan geçelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burada birazcık polislik görevimi yapacağım. Ama okula da gitmek şart. İlk önce akşam akşam okula gitmek. Of, benim eşyam yok. Neyse şuradan bisikletimi alıp git. Ha, bu da ne? Of neyse boş ver. Of boyum yetişmiyor. Aa, ölüyorum. Aa. Neyse dikkatli olmam lazım. Daha da çok dikkatli olmam lazım. Ee, nerede? Aa, şu şunlara bak. Ne güzel. Ama bana bunları alacak param yok. Çabuk çabuk kaçmam lazım. Şöyle. Ee, tamamdır. Kendime bir ev sahibi olmam lazım. Ee, neyse boş ver. Ha, sen de kimsin?
Bakın orada birisi var. Oraya çabucak gitmem lazım. Hey küçük adam. Senin ne işin var burada? Sana bir ev ayarlayabilirim. Şuna bir hazırlayacağız derken kapılmış. Gel bakalım geç adam. Yukarılarda katlarda bir ev olması lazım. Şöyle gidelim. Gel bakalım küçük.
Tamam abi, geliyorum.
Evet, burada bir tane yer var. Senin için buraya koyabiliriz.
Teşekkür ederim abi.
Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Bu ev senin. Şimdi ben gidiyorum.
Hah, abi gitti. Üstlerim çok yakıştı değil mi arkadaşlar? Üstlerimi beğenen yorumlara bir yazsın. Ne kadar da hızlı koşuyor. Şuna bakın arkadaşlar. Hoppala. Çok güzel oldu.
On yıl sonra. Ah be, ne kadar da zengin oldum be. Eskiden arkadaşlar çok fakirdim. Şimdi çok zenginim. Şuradan paralarımı almam lazım. Cebimde bir sürü eşya var cebimde. Çadır bile taşıyorum. Silahlarımı da almak istiyorum. Şimdi yoldan geçen benimle dalga geçenlere para uzatacağım. Aha da böyle paralar gözüktüreceğim. Al sana para. Of of al al hadi. He he al hadi al. He he tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Tamamdır arkadaşlar. Eğer abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi okuluma gidebilirim çünkü ortaokulluyum. Durun, benim bir arabam vardı. Şuradan arabamı alıp geliyorum. Of ya. Arabamı, arabam olmamış ya. Arabamı çalmışlar. Boş verin arkadaşlar. Yeni bir araba alırım. Şöyle gidelim. Aa, neredeyim ben? Aa, ne oldu? Ne oldu? Ayağım iyi mi? Eh, iyi durumda. Hastanedeymişim. Kimse beni hastaneye götüremez. Kim bu? Kim bunun sorumlusu? Çabuk söylesin. Kimse yok. Söylemiyorlar. Boş verin, ben gideyim. Ne güzel okula mı gidecektim. Neyse. Hey Can. Bak bak. Paralara bak. <laughs> Al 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 al. <laughs> Şaka yapıyor. Allah sana. Hey diğer. Paralara bak lan. Ne bu fakir lan? Ne? Fakir. Hadi lan sökül paraları. Sökül paraları lan. Kardeş bu etrafta da kız geziniyor. He, ben anlamadım. Neyse boş ver. Neyse ben polisim değil mi? O zaman ne diyorsun lan? Evet arkadaş. Kardeş al bakalım. Aa, seni hatırlıyorum. Aa, abi merhaba abi. Ha, ve seni de hatırlıyorum. Sen bana o kadar şey yapmıştın kardeşim. Ben seni hat... Abicim ne olur bana para ver, elim sıkışık. Fazla param yok. O paraları da buna attım. He, ben Ben sana hiçbir şey vermem. Heh, bir de ev arkadaşı diyor. İşinizi bitiririm oğlum. Bana bir daha benden para istediğinizi duymayayım. Oo, benden daha küçük lan bu. <laughs> Demek ki öyle he. Dur lan oğlum. He. Allah seni. Evini kapattım. Kardeşim sen ne bakıyorsun bana he? Ne bakıyorsun? Aa, yakışıklılığımdan çıktı. Boş ver. Şimdi ben birazcık kulüp yerinde kulüp yerine gideyim. Kapalı mı? Kulüp aç. dokuz bin M N. Aç kardeşim. Ben kulüp istiyorum. Sahaya. Hadi bakalım bir dans edelim arkadaşlar. Yok, buradan gözükmüyor. Ha, burası neresiymiş? O atölye. Şimdi herkesin önünde havalı bir dans edeceğim arkadaşlar. Hmm. Hey oğlum bak bakayım, bak bak. Arabanı patlatırım oğlum. Arabanı patlatırım oğlum. Neyse arkadaşlar. Neyse. Biz şöyle gidelim. Oh, para para. Bak şu paralara. Arkadaşlar şuna da bakın. Arkadaşlar ben size göstermeyeceğim. Bunları göstereceğim. Ben bunları vereceğim ama aslında bunlar sahte olacak. Hayırdır oğlum? Silah almışsınız. Sende bip bap bip var lan. Ana bip bap diyen var. Boyfriend mi lan o? Ana. Aa, boyfriend. Ana gerçekten boyfriend lan arkadaşlar. Gel. Şöyle şu salıncaktan bildireceğim. Ü, ı, ah. Tövbe bismillah. Ne oluyor lan burada? Aa, can kurtaran ne yapayım abicim? Neyse paralarımı kapatayım da paralarım ıslanmasın. Neyse arkadaşlar videonun bitirişini burada yapıyorum. Hadi bakalım. Ee, a, u. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Paralarım ıslanmış. Tek paralarım bunlardı. Ne yapacağım?